Herkese merhaba, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Daha önceden de paylaştığım domates saklama yöntemiyle geldim. Ben kendime birkaç kavanoz daha yaptım arkadaşlar. Sizlere de daha ayrıntılı bir video çekmeye çalıştım. İnşallah faydalı olabilirim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben geçen sene de yaptığımdan sonra bir tane kavanozu 10 ay boyunca saklamıştım. Daha önceki senelerde yaptığımda malum kış aylarında 3-4 ay içerisinde zaten kavanozlarım bitiyordu ama bir tanesinin dolapta ne kadar süre dayanabileceğini ölçmek için 10 ay saklamıştım. Ve 10 ay sonra açtığım kavanoz gerçekten beni çok şaşırttı. Çünkü biz çok fazla domatesi kaynatmadan hapsettiğimiz için 3-4 ay belki 6 ay ama yaklaşık bir seneye yakın dayanması, hala dipdiri durması çok güzel bir sonuç arkadaşlarım. Mutlaka deneyin. Domateslerinizi dakikalar içerisinde kavanozları hapsedip kışın ister yemeklerinizde isterseniz salatalarınızda bile aralarında çok ezilmemiş domatesler oluyor. Zaten hepsi ezilmemiş oluyor ama daha diriler oluyor en orta kısımda kalanlar. Onları salatalarınıza bile arkadaşlar mis gibi yaz domatesi olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten çok sevdiğim yöntemlerden bir tanesi. Sizinle de paylaşmayı istedim. Yine daha ayrıntılı bir video çekmeye çalıştım. Arkadaşlar yumurta domates kullanıyorum ben. Ama istediğiniz bir domates cinsi de olabilir. Çok fazla domatesin cinsi fark etmiyor. Kilo miktarı tamamen size kalmış. Herhangi bir kiloya bağlı kalmıyoruz burada. Ne kadar yapacaksak, ne kadar yerimiz, ne kadar kavanozumuz ya da domatesimiz varsa o şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ben bu seferki tarifte 3 kavanoz yaptım. Daha önceden 4 tane de yapmıştım. Öyle 2-3 kilo domates buldukça hemen 15 dakikada yapıp atıyorum. Sonrası kış için çok iyi oluyor. Arkadaşlar 3'e 4'e böldüm domatesleri. Gördüğünüz gibi orta kısımlarını çıkardıktan sonra üzerine bolca kaynar su ekledim ve ocağa aldım. Siz bu işlemi direkt ocakta yapabilirsiniz. Sadece 1 dakika durması yeterlidir arkadaşlar kaynar suyun içinde. İçine yağ, tuz, herhangi hiçbir şey eklemiyoruz. Sonra da gördüğünüz gibi bu işlemi ocakta yapabilirsiniz. Ben artık tabii ki alıştığım için, biraz pratiklik kazandığım için çok hızlı bir şekilde yapıyorum ama ocaktan da direkt kavanoza aktarabilirsiniz. Hani suyunuzun soğumaması gerekiyor çünkü. Bu şekilde arkadaşlar bir maşa yardımıyla domateslerimizi mümkün olduğu kadar tek tek çok hafif sallayıp zaten suyunu süzeceğiz. Şimdi göreceksiniz videonun devamında. Böyle birazcık suyunu sallayıp hemen kavanozun içine çok fazla domateslerimizi ezmeden, zaten yapımı çok kolay göreceksiniz. Biraz üstlerine bastırıyoruz. Domateslerimiz daha diri olduğu için zaten ezilmiyor arkadaşlar.
Bu şekilde kavanozlara, istediğiniz kavanozlara doldurabilirsiniz. İstediğiniz kavanoz boyutunu kullanabilirsiniz. Yarım kiloluklar daha iyi oluyor. Dolapta bir hafta kadar kalıyor açıldıktan sonra, onu da söyleyeyim. İster 2 yemeğe bölün, ister 3 yemeğe, salataya, makarnaya sos yapın. Bir kavanozu 3'e bölüp 2'ye bölüp çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. En çok kullandığım yer benim tavuk ve köfte yemekleri. Hemen bir kavanoz açıyorum. Yarısını boşaltıyorum. Belki yarısından da fazlasını. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi yine diğer kavanozlarımda arkadaşlar maşa yardımıyla tek tek domateslerimi alıyorum. Hızlıca kavanozumun içine dolduruyorum. Tuz kullanmıyoruz, yağ kullanmıyoruz. Varsa ya da aktarlardan bulabilirseniz, ben bazısını da koyuyorum varsa, bazısını da koymuyorum. Koymadan da hiçbir sıkıntı yaşamadım. Kimyon tohumu koyabilirsiniz arkadaşlarım. Üzerine mümkün olduğu kadar zeytinyağı olursa daha iyi olur ama sıvı yağlı da hiçbir sorun oluşmaz. Bu şekilde sıkı bir şekilde olacak şekilde, çok fazla boşluk kalmayacak şekilde olursa çok daha güzel olur. Evet, bu ayrıntı önemli arkadaşlar. Tabii ki içine suyu sallıyoruz, domates sallıyoruz suyu aksın diye ama tabii ki biraz su doluyor. Çok fazla içerisinde su olmasını istemiyoruz. Onun için böyle gördüğünüz gibi suyunu birazcık süzdürüyoruz. 3 kavanoz için de aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Çok sıcak oluyor tabii bu sırada. Lütfen dikkat edin yaparken bir mutfak eldiveni de kullanabilirsiniz. Artık suyunu da süzdükten sonra arkadaşlar üzerine geçecek kadar zeytinyağı koyuyoruz. Zaten domateslerimizi sıkı bir şekilde koyduğumuz için içerisinde çok fazla yağ almamış oluyor. Ama biz üzerine zeytinyağı ya da sıvı yağ koyarak havayla temasını kesmiş oluyoruz. Ve mutlaka yeni kapak arkadaşlar. Her konservede olduğu gibi yeni kapak kullanıyoruz mutlaka. Kapakları ekstradan kaynatabilirsiniz. Çok çok daha sağlam olur. Evet, bu şekilde yeni kapaklarla isterseniz kapaklarınızı hemen böyle bir kaynar suda bir iki tıkırdatıp tekrar o şekilde de kapatabilirsiniz. Çok daha sağlam bir işlem yapmış olursunuz. Evet arkadaşlar, bu da yaklaşık 2 ay sonra falan açtığım bir kavanoz. Onu da hemen size çekip videonun sonuna ekledim. 2 ay, 3 ay, 6 ay, 1 sene hiçbir şey olmuyor domateslerinize arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar lütfen serin yerde kalsın. Bu tür konserveler çok fazla sıcakta durmamalı biliyorsunuz. Ama buzdolabınızda yer yoksa dışarıda da durabilir. İlla buzdolabında duracak diye bir şey olsa ben zaten belirtirim. Mutlaka buzdolabında durmasına gerek yok. Bu işlemi bir kez daha göstermek istedim arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar lütfen kavanozunuz dolu olsun. Yani domatesleri iyice çok fazla ezmeden iyice sıkı bir şekilde doldurmuş olun. Üzerine de sıvı yağ ve zeytinyağıyla Havasını kesin ve mutlaka yeni kapakla kapatın. İşlemlerimiz bu kadar. Kaç kilo domatesden istiyorsanız yapabilirsiniz. Daha küçük kavanozlara ya da daha büyük 1 litrelik kavanozlara da yapabilirsiniz. İnşallah beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlarım.